Action'dan hepinize merhaba. Bugün iki çok sevdiğim dostumla ağırlıyorum programda. Sevgili Zeynep Özbatur ve sevgili Melikşah Altuntaş. Onlarla bugün Sabancı Vakfı'nın düzenlediği kısa film yarışmasını konuşacağız. İkiniz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Zeynep, sen çok kısaca bize bu yarışma niye yapılıyor, nasıl ortaya çıktı ondan bahset. Sonra çünkü biliyorum Melikşah'ın çok zamanı yok. Onu biraz ayarlamamız gerekiyor.
Evet.
Seninle uzun uzun konuşuruz sonra.
Tabii ki. Tabii ki aslında 2015'te bu proje bana geldi ve o yıl aslında toplumsal farkındalık yaratmak üzere sinemanın da etkileyici gücünü kullanarak ve genç tanımını burada biz sadece üreten olarak yapıyoruz. Yani fiziki yaş olarak değil, üretebilen, sinemada bir kariyer yapmak isteyen insanları bir fırsat olarak bu yarışma başladı. Ve bu yıl 6.sını yapıyoruz. Her yıl büyüyerek ilerliyoruz. Açıkçası 5 yıl, 6 yıl önce yaptığımıza göre bugün bir baktık ki kocaman bir platform olmuş durumdayız. Bu yılda çok güzel Melikşah jüri üyelerimizden bir tanesiydi. Ben onun jüri üyesi olmasını çok önemsiyorum. Çünkü hem getirdiği ses açısından hem kendisinin o sinefil olması hem senarist olması hem de ben bu kuşaklar arası geçişleri çok önemsediğim için çok katkıları oldu. Ona da buradan bir teşekkür etmiş olayım. Ve belki de sözü ona mı bırakmak gerekiyor?
Ben teşekkür ederim.
Nasıl?
Peki Melikşah, hangi aşamadasınız? Filmleri izlediniz mi? Sonuçlar belli mi? Biraz sen de o işin o tarafından bahsetsene bize.
Filmleri izledik, kararlarımızı verdik. Ödül törenini bekliyoruz heyecanla. Çok tatlı 12 film izledik. Pandemi sürecinde yapılması, her şeyin yapılması gibi, ne kadar zor olduğu gibi film yapmanın da çok zor olduğu bir süreçte yapılmış 12 film izledik. Gayet tatlı filmlerdi. Tabii yarışmanın bir teması olduğu için, Yeni Dünyada Yeni Meslekler başlıklı bir tema olduğu için o temaya uygun şekilde çekilmiş filmlerdi hepsi. Yani aslında yaşları çeşitli aralıklarda değişen yönetmenlerin bugünden hem geleceğe hem bugüne hem de bu değişen ve gelişen yeni dünya düzeninde mesleklerin nasıl dönüştüğüne dair fikirlerini görmek, kendi anlatım dillerinde de bunların sinemasal bir hikayeye dönüşmesini görmek çok eğlenceliydi. Her yıl ben zaten takip ediyorum platformdaki filmleri aslında. Ve her yılki gibi güzel bir seçki vardı. Ama karar vermesi çok güç olmadı açıkçası. Uyumlu bir jüriydi çünkü.
Peki Melikşah, ağzımızı sulandıran bir jüri vardı. Jüri arkadaşlarından da biraz bahset.
Evet.
Onlarla hiç fiziki olarak buluşamadınız ama en azından karşılıklı İnternet üzerinden konuştunuz mu, paylaştınız mı? Biraz onlardan da bahsetsene işin arka tarafından.
Hı. Tabii, valla, gerçekten çok havalı bir jüri vardı. Yani ne yalan söyleyeyim. Ben <chuckles> çok memnun kaldım jüri üyelerimizden. Çok başarılı, hani filmleri Cannes'da, Venedik'te yarışmış, çok önemli bir yönetmen olan Michel Franco vardı jüride.
<laughs>
Hatta son filmi Sundown yakın zamanda Venedik Film Festivali'nde ana yarışmadaydı. Şimdi önümüzdeki hafta Amerika'da vizyona girecek. Aynı zamanda Blerta Başoli vardı. O da son filmi Zeynep Atakan'ın da jüri üyesi olduğu Sundance Film Festivali'nde dünya yarışmasında en iyi film dahil 3 ödül almış önemli bir yönetmen ve filmi de şimdi Oscar'da kısa listede aslında. En iyi uluslararası film aday adayı.
Hı hı.
O da çok tatlı biri.
Kovan.
Aynen öyle.
Evet.
Ve de beni en heyecanlandıran isim aslında Ingvar, soyadını asla söyleyemeyeceğim tatlı İsveçli oyuncumuz.
Sesyorska.
Aynen öyle. A White White Day filmiyle ben onu tanıyıp çok hayranı olmuştum. Son olarak Lamb filminde izledik. Aslında biz de hem Film Ekimi'nde gösterilen hem de yakında Mubi'de izleyeceğimiz Lamb'de izlemiştik. Bu üç uluslararası çok yetenekli ismin yanında bir de Öykü Karayel var, medarı iftiharımız. Öykü de filmleri hem ulusal hem uluslararası platformlarda gösterilmiş ve çok önemli bir oyuncu bence. Çok sevdiğim bir oyuncu aynı zamanda.
Hı hı.
O yüzden yani çok havalı bir jüriydik.
Hepimizi.
Evet, vallahi hepimizin çok sevdiği bir oyuncu.
Harika.
Çok da iyi uyumlandık. Hızlıca kararlarımızı verdik. Herkes aşağı yukarı aynı fikirlerdeydi ya da birbirinin fikrine ikna olmaya yakındı. O yüzden çok eğlenceli geçti benim için.
Harika. Peki şimdi seni yollayacağız biraz sonra. O zaman hemen bir iki merak ettiğim şey var. Onu sorayım sana. Benim bayılarak izlediğim bir sinema programı yapıyordun. Uzundur yok galiba. Hadi onunla ilgili bir şeyler bekliyoruz biz senden. Senin taban hayranların olarak.
Evet, biz de.
Biliyorum şimdi çok geniş bir çok çok geniş bir hayran kitlen var ama senin bir de tabanın var, unutma bunu.
<chuckles> Estağfurullah. Estağfurullah.
Ne diyorsun?
Valla yani ben de onu çok severek yapıyordum aslında. Ama yani bu pandemi süreci tabii her şeyi etkilediği gibi sinema sektörünü de çok etkilediği için filmlere ve yönetmenlere bir de ben vurmak istemedim bu süreçte. Çünkü o program <chuckles> tür itibariyle yani mizahi bir programdı, Bantmek Sinema programı. Yani filmlere böyle daha mizahi bir yerden yaklaşıp filmlere ve yönetmenlere ve onların dünyasını biraz daha az ciddiye almaları amaçlı böyle hani bir program ve bir formattı. O yüzden yani şu an yazık zar zor gösterime girip azıcık yani normal potansiyellerinin çok daha üçte birinde izleyiciyle buluştukları için bir de benim kötücül yorumlarıma kimsenin ihtiyacı yok diye düşünüyorum. Ama çok özledim ben de. Yapmak istiyorum biraz her şey yoluna girdiğinde.
Peki. Peki var mı başka bir proje yakında bizim buluşturacağım bir şey var mı?
Vallahi var açıkçası. Biraz heyecanlı bir proje var. Bir süredir yazdığım. Ama yani hiçbir şey söylemeye hakkım yok şu an. <chuckles> Ne desem olmaz bir şey.
Peki. <laughs> O zaman merakla bekleyeceğiz bizi.
Ama yani çok heyecan verici bir şey. Teşekkür ederim.
Tamam. Eminim yine çok keyifli bir şey yapacaksındır. Yollayalım mı seni, kalıyor musun?
İnşallah bakalım. Ben gitmem gerekiyor. Kafa randevum var.
Peki.
Bir gidip zihnimi açıp geleceğim inşallah tekrar.
Tamam. Tamam. Görüşmek üzere. Çok teşekkürler Melikşah.
Görüşmek üzere. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Bay bay.
Bay bay.
Evet Zeynep'ciğim, sevgili arkadaşım baş başa kaldık.
Evet. Hı hı. Canım. Evet.
Evet, biraz daha az açalım. Bu proje biliyorum sana teklif edildi.
Hı hı.
Sen de 5 senedir başarıyla altından kalkıyorsun. 6.'yı da yaptın. Dediğim gibi sektöre yeni isimler, yeni insanlar kazandırmak amaçlarından biri. Ama her sene bir farklı temayla da bir şeyin altını bir hatla da olsa çizmek üzerine yapılan bir şey.
Hı hı. Evet.
Hadi ondan bahset bize.
Biraz bahsedeyim. Aslında bu dediğim gibi Sayın Güler Sabancı'nın bir fikri. Yani sosyal farkındalığı sivil toplumda da konuşturmak için sinemanın o gücünü hayata geçirmek üzere. Ve biz aslında işin şuna baktık. Aslında iyi bir yönetmen, iyi bir sinemacı da çağının farkındalıklarıyla birlikte yaşayan insanlar olması gerektiği için biz yarışmada dedik ki bu yaşsız ve zamansız bir yarışma. Sadece mesleğin uzun metraj film çekmemesi gerekiyor. Yani onun dışında herkes bir kısa film çekip kendini o tema konusunda farkındalık yaratan bir film yaratabilir. Ve biz bu filmleri sadece farkındalık yaratmasının yanı sıra dünyanın önemli festivallerinde bir bütün olarak gösteriyoruz, oralara gönderiyoruz. Birazdan anlatırım. Filmleri çok çeşitli değerlendirmelerimiz var ama temalar da ilginçti Muammer. Sen de biliyorsun çok en başından beri işte mülteci kadınlar, çocuk işçiler, ayrımcılık, dijital yalnızlık, değişen iklimler, değişen hayatlar ve bu sene yeni dünyada yeni meslekler. Yani bu pandeminin de etkisiyle mesleklerin dönüşmesi, değişmesi ve daha da önemlisi her yıl biz bir kanaat önderi belirliyorduk. Yani bu sinema dünyasından olabilir, sinema dünyası dışında olabilir. Dünyaya bir söz söylüyor olması ve bu da aslında çok etkili oluyordu sinemacılara ilham vermesi konusunda.
Çok iyi başvurular aldık. Yani 6 yıl içinde hem çok ilgi gördü yarışma. Biz yarışma diyoruz. Herkes bize zaman zaman festival diyor ama değil. Biz bir platformuz ve bir yarışmayız öncelikle. Fakat bu yarışmada neler yapıyoruz? Tabii ki filmleri izliyoruz. Danışma kurullarında biraz önce Melikşah jürideydi ama Melikşah mesela geçtiğimiz yıllarda ön jüride çok görüşmeler yaptı, bir takım fikirler verdi bize. Bütün finalistlere bir kere 3 günlük bir kamp veriyoruz ve bu kampta sektörle tanışmalarını sağlıyoruz. Son 2 yıldır market dediğimiz bir şey yarattık.
Hı hı.
Bu da aslında son kertede, yani temaya uygunluğu vesaire konusunda sıkıntı yaşamış ya da başka türlü olup son kertede kalan 8-10 filmi de market dediğimiz bir şey yapıyoruz. Onu da yine hem Türkiye'nin hem dünyanın önemli festivalleriyle o filmleri gösteriyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında her gün diyoruz ve bütün bu meseleyi yıl boyunca bu konunun konuşulmasını önemsiyoruz. Çünkü neden yıl boyunca bu konunun konuşulmasını önemsiyoruz?
Hı hı.
Çünkü temel amacımız sivil toplumda da bunu konuşturmak ve o sinemacıya da bir fayda sağlamak. Burada tabii kocaman vakfın ekibiyle bir aile gibi olduk, bir takım gibi çalışıyoruz, öyle söyleyeyim. Vakfın Genel Müdürü Sayın Nevgül Birsel Safkan aynı şekilde, hani ben ne desem, hani bu sene de bunu katalım desem, her sene yani o birinci yıldan beri 6. yıla kadar kocaman bir etkinlik olduk. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bunları söyleyebilirim ben ilk başta.
Peki,
Bir de
ben biliyorum ama önümüzdeki sene katılımı daha arttırabilmek adına belki şunu da hatırlatmak gerekiyor. Sadece Türkiye'den katılınıyor, değil mi?
Şimdi şöyle, demin söylediğim bir şeyi de tamamlayıp, biz bu yıl bir değişiklik daha yaptık. Bir sosyal etki jürisi yaptık. Yani sivil toplumdan sinema dünyası dışında, yani sanatsal boyutunu tamamen bir ana jürinin yaptı ama sosyal etkisinin de nasıl olduğunu gelen filmlerde gören bir jüri yaptık. O da çok önemli bir katkı oldu. Bu şöyle, yapımcının ya da yönetmenin soruna cevap vermem gerekirse Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması gerekiyor.
Hı.
Çünkü vakfın temel noktası bu topraklardan alınanı bu toprağa vermek ve biz buradaki Türkiye'deki ya da yurt dışında yaşayan Türkiye'de, yani buradaki sanatçıların, yönetmenlerin gelişimi için çalışıyoruz.
Hı.
Bir de şöyle bir şeyimiz var, yani 6 yıldır bütün finalistlerimizle ve bütün herkesle iletişimimiz devam ediyor. Yani bir kere geldiği zaman bir sonraki filminde de yine elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz vesaire. Yani bayağı bir ekol gibi ilerliyor diyebilirim.
Peki şunu merak ediyorum. 6. yaşı artık, yani 6 yaş artık bir festival için veya bir kısa film yarışmasının, yani adını ne söylersen söyle, platform için iyi bir yaş.
Platform için.
Bu ilk birinci seneden geçen seneye kadar onları bir platform üzerinden toplu olarak seyredebilme imkanımız, ihtimalimiz var mı?
Hı hı. Var. Şöyle yaptık. Aslında biz ilk yıldan itibaren yönetmeliğimizde de var. Kendi kanalımızdan ödül alan filmleri hemen yayınlamaya başlıyoruz. Ama filmlerin kendi kariyerine de destek olabilmek için eğer büyük festivallerden destek alanlar ve onların işte YouTube kanallarında yayınlanması bir sorun olacaksa kısa bir süreliğine durduruyoruz ama aşağı yukarı 5-6 ay gibi bir sürenin sonunda bütün filmler oradan izlenebiliyor. Ayrıca bir şey daha yaptık. Çünkü dünyada kısa filmler aslında başka bir tarafıyla da ticari dolaşıma da çıkıyor. Biz tabii ki işin o kısmına tabii ki karışmıyoruz ama aracılık ettik. Örneğin dijital platformlara sunuyoruz bu filmleri. Pek çoğu hala ilk yıldan, ikinci yıldan olanlar bazı dijital platformlarda yönetmenleriyle tabii ki anlaşma yapıyor platformlar. İzlenebiliyor. Bu görünürlüğü arttırmak da bizim için çok önemli hedeflerden bir tanesi. Yani işte sivil toplum konusunda biz o meseleyi ne kadar konuşturuyorsak o yönetmenin de filmini sinema dünyasında o kadar konuşturmaya odaklıyız, öyle söyleyeyim.
Tabii ki. Hı hı. Peki şimdi biraz önce Melikşah'a sordum jüri üyelerine. Hepsi böyle son yıllarda radarımıza giren çok çok önemli yönetmenler.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Bunları nasıl bir araya getiriyorsun? Hadi biraz ondan bahset.
O biraz benim mesleki uzun zamandır senin de bildiğin üzere meslek hayatımda 36. Yılımdayım. Sinemada da bir 20 küsur 25 sene geçti. Bayağı bir uzun zaman geçirdim. Tabii ki hani bu yıllar içerisinde çok şükür hayat güzel platformlarda, güzel ortamlarda olmayı nasip etti bana. Güzel yarışmalarda yarıştım. Dolayısıyla orada kurulan ilişkiler ama tabii ki ilk ve ikinci yıl çok kolay olmamıştı platformu anlatmak ama ilk yıldan itibaren biz yaptıklarımızı ve niyetimizi anlatınca artık şöyle bir durum oldu. Bu sene beni bir festivale gittiğimde bu sene beni Sabancı <laughs> Vakfı etkinliğinde beni de düşünsene falan diyenler oluyor. Genellikle şuna dikkat ediyorum. Jüri üyelerinin özellikle uluslararası olanlarını seçerken, özellikle uluslararası olanlarını seçerken ve yaparken farklı coğrafyalardan gelmelerini istiyorum. Örneğin bir Güneydoğu Avrupa'yı mutlaka istiyorum. Yani bugün işte Kosova, Makedonya, Bosna Hersek gibi bir ülke. Biraz kuzey ülkelerinden istiyorum. Biraz da Orta Doğu'dan istiyorum ki farklı kültürler içerisinde bu hayata geçsin diye. Ama bu sene mesela bir jüri üyemiz Meksika'dandı, bir jüri üyemiz Kosova'dandı, bir jüri üyemiz de İzlanda'dandı.
Ama mesela daha önceki yıllarda farklı farklı oluyor. Buna biraz önem gösteriyorum.
Hı.
Yani o yüzden de o tartışma ve Türkiye'de de özellikle farklı, çünkü ben çok daha multidisipliner ve güçlü sanatçıların, yani sadece yönetmen değil, sadece oyuncu değil, yani örneğin buradaki Türkiye'deki jüri üyelerimizde de bir oyuncuyu seçen, onun sırf özelliği oyuncu değil, yani hem sivil toplumdaki duruşu, hem hayattaki duruşu, hem de yaptığı şeyler ve o genel durumunu çok önünde tutuyoruz ve bugüne kadar da çok güzel jüri üyelerimiz oldu. Sana yolladığım <laughs> listede görmüşsündür. Zaten bizim web sitemizde de kisafilmuzunetki.org'da hepsi yazıyor.
Harika.
Ve bütün filmleri oradan da izleyebiliyorsunuz bu arada.
Harika. Peki Zeynep, hadi hafif hafif toplayalım. Bu kısa film yarışmasına dair eklemek istediğin bir şey var mı?
Tabii. Muammer, öncelikle çok teşekkür ederim. Yani sen de aslında şimdi burada karşılıklı moderasyonu yürütüyorsun ama biliyorsun ki benimle birlikte çok hem destek oldun hem her zaman filmleri izledin. Şimdi burada önemli bir şey var. Bir kere teknik olarak çok yüksek kalite falan aramıyoruz. Biz yaratıcılık arıyoruz, duygu arıyoruz ve o farkındalığı arıyoruz.
Hı hı.
Yaş ve zaman aramıyoruz. Sadece uzun metraj çektiyse artık onun başka türlü bir yolu açılmış, daha yeni gelen arkadaşlara yol açmak istiyoruz.
Hı hı.
Ve aslında o sosyal etkinin viral bir şekilde dağılmasını istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü meselemiz bu çağdan geçen insan olarak çok sorumluluklarımız var. Sinemacılara büyük bir sorumluluk geçiyor. Bu duyguyu vermek de çok değerli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla gelecek yılın teması henüz ne olacak bilmiyorum ama şimdiden heyecanla arkadaşları bekliyorum diyebilirim. Böyle söyleyeceklerim.
Peki, peki. Hadi ben bu soruyu hep soruyorum. Sana da sormadan edemeyeceğim tabii.
Tamam.
Biliyorum o kadar çok yoğunsun, o kadar çok fazla işin var ki. Ama bize bahsedebileceğim bir iki bir şey var mı?
Hı hı. Hı hı.
Heyecanlandıracak bizi. Proje anlamında.
Sabancı Vakfı Kısa Film Platformu dışında olanları soruyorsun herhalde bana, değil mi?
Tabii ki.
Tabii ben aslında evet, pandemi öncesi bir kendime, aslında pandemi yokken bir karar almıştım. Birkaç yıl film yapımına dur deyip dünyayı anlamak ne oluyor ve o sırada pandemi çıktığı için hayatta birçok güzel oldu. Pek çok şeyi gözlemleme ve yeni filmler var. Önce onu söyleyeyim. Bu sefer hedefim de öncelikle hem Türkiye hem Güneydoğu Avrupa, Balkanlar yani ve yine yani bizim yakın coğrafyalarımızdaki kadın yönetmenler üstünden birazcık çalışmalar yapmak istiyorum. Bunların ilki de Tamara Kotevski ile, yani Honeyland filminin eş yönetmeniyle Man vs.
Hı hı.
Flock diye bir filmi var. Onun yapımcısı olacağım. Bu önümüzdeki sene, yani bu yılın sonu veya gelecek yıl çekilecek.
Harika.
Başka bir şey oldu. Bunu da buradan söylemiş olayım. Biliyorsun benim ilk filmim Lola ve Billy the Kid, Kutlu Ataman'ın filmidir. İlk filmim. Kutlu aslında bundan birkaç yıl önce Hilal Feza ve Diğer Gezegenler diye bir film çekti.
Hı hı.
Biz onunla arkadaşlığımız hep sürdü ama yapımcı ve yönetmen olarak çok bir araya gelmiyorduk.
Hı hı.
Filmi çekip bitirdikten sonra post prodüksiyon aşamasında ben filmi seyrettim ve çok etkilendim, çok önemli gördüm. Ve yine o filme dahil oldum ortak yapımcısı olarak. Bunları söyleyebilirim sinema dünyasından. Onun dışında yapımlar, danışmanlıklar devam ediyor.
Peki o zaman
Hı.
devam ediyor, biliyoruz onu. Peki Kutlu'nun filmine dair herhangi bir takvim belirlediniz mi?
Evet.
Biz hepimiz merakla bekliyoruz çünkü filmi.
Şu anda evet, şu an filmi evet, yeni tamamlandı film. Açıkçası yarışma bittikten sonra o filmin genel takvimini tabii ki en önce de senle <laughs> ve tabii ki yani senin her zaman benle olan ayrıcalığın nedeniyle seninle de paylaşacağım. Hatta belki bir arada bir seyretme imkanımız da olur. Onu da söyleyeyim.
Çok sevinirim Zeynep'ciğim.
Çünkü çok çok güzel filmler, çok iyi oyuncuların olduğu, çok özel bir film, onu söyleyebilirim. İşte Nazlı Bulum var, Hande Ataizi var. Çok hakikaten herkesi ters köşe olan, biraz çok spoiler verdim ama güzel oldu <laughs> bence, öyle söyleyeyim.
Ben eminim. Peki Zeynep'ciğim, sana çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben teşekkür ediyorum.
En kısa zamanda dediğim gibi güzel haberlerini almak üzere sevgiyle kucaklıyorum seni.
Ben de seni sevgiyle kucaklıyorum. Çok teşekkürler. Sağ ol. Hoşça kal.
Action'dan bugünlük bu kadar. Önümüzdeki programda görüşünceye dek hoşça kalın.